Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars e, oyunuyla birlikte karşınızdayız. Bugün e, Brawl Stars'ta birlikte size küçük bir duyuru da yapacağız ve e, bir challenge da oynayacağız. E, biz artık e, kupa kas, kutu kasmaya başlayacağız yani. Yani şu an bizde birkaç tane kişi abone. Hiçbiriniz lütfen olası lütfen abi kutuları aç, abi kutuları aç, abi kutuları aç lütfen falan gibi mesajlar atmayın. Çünkü e, cezalı oyun yapacağız bir tane daha. Bu challenge ama diğer cezalı oyun olacak. Her kaybettiğimizde ya bir büyük kutu ya da e, varsa beş tane normal kutu açacağız.
Hayır iki.
beş tane miyiz?
Bir. İki, iki.
iki değil beş. Neyse. Ee, arkadaşlar e, bugünkü challenge'ımız yeni, şimdi e, başlatmayacağız challenge'ı.
Don't call me honey.
Yine çıkan karakterlerimizle başlayacağız ama bizi öldüren bütün karakterlerle, mesela beni biri öldürdü ya. E, ama sadece benim e, bir kişi öldürdü. Melis yanlışlıkla size ölürse e, onun takım arkadaşını alacak. Ama ikimizi de aynı kişi öldürürse en düşük kupalık ya da en düşük levelli karakterimizi alacağız. Böyle bir challenge yaptık. Oynamasımız da geldi. Videoda çekelim dedik. Hadi Melis başlayalım.
So many specimens to discover.
Arkadaşlar neden müzikler kapalı derseniz anında Supercell telif atarız. Yani telif olaylarına karşına da geldik.
So many specimens to discover.
Durun. Ay, tamam.
Ay ben yürümek istiyorum. <laughs>
Al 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 al, biz ondan uzak duralım.
Tamam.
Gel şunu kır. Gel şunu kır.
Buraya geliyorlar.
Biliyorum hemen hadi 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 hemen gel.
Tamam.
Biz tam mal hemen geldik. Üstten vur. Üstten vur üstten.
Ya tamam. Allah bismillah. O tamam da Allah. Sen öldün değil mi?
Abi. Abi. Abi.
Allah ben öldüm.
Abi ben nasıl kaçıyorum?
Ben öldüm.
Abi bu kaçma yeteneği nereden geldi bana? <laughs> Adam dört bin canla kaçamıyor, ben iki bin sekiz yüz canla. Birazcık da olsa etraf sakinleşti.
Aynen.
Bu arada mesela şu an gözüküyorsun. Ha, şimdi gözükmüyorsun. Arkadaşlar e, kesinlikle facecam açmayacağım. Bunu da yazmayın lütfen.
Allah!
Yani facecam gibi bir olay söz konusu olamaz benim için.
<laughs> Hadi be yakalan. Ne yapıyorsun be?
Ah be.
Beautiful.
Melis sen git al, kalkan yok bende.
Ne kalkanı ya?
Ya gidelim. Hani yeni doğduğunda kalkan çıkıyor, o bende yok. Neyse zaten. Bu yetenek nereden geldi? Gizli hazine mı?
Tamam, iki dakikada.
Abi.
İki dakikada.
Ay. Arkadaşlar bu arada ben sesi kısacağım. Şu an videonun yüzde doksan beşinde kesinlikle benim sesi duymadım. Abi ya boşa neredeyse bir el gitti ve neredeyse beş.
Ya şey, biz kazandık mı? Ha tamam. O yüzden istediğimiz karakteri alıyoruz.
Ben yine bir alacağım.
Ben yine Penny alacağım. <laughs> Değişmedi takım.
Arkadaşlar. Evet. Bir de düşünsene. Bizi öldüren takım da yani beni bir beni bir öldürüyor, seni de Penny öldürüyor. Çok komik olmaz mı? Ya da beni Penny öldürüyor, seni bir öldürüyor.
Evet. Ama ilk öldürenle yapacağız. Bunu.
Hayır.
Evet.
Hayır, kimi kim öldürürse.
Evet. İlk öldürenle ama. En son öldürenle olsa. Hı?
Kaç.
Seni kim öldürdü?
<laughs> Bir.
Ama seni e, bizim takımı... Neyse sen bir olacaksın.
Bizi bizim evet.
Belli oldu.
Hayır, hayır Melis. Takım takım e, yok olursa.
He tamam tamam. Tamam anladım.
Şu an hala bir almıyorum. Şu Daryl beni öldürürse çok şanslıyım.
Neden? Senin Daryl'ı öldürmen gerekmiyor mu?
Şu an seni Allah aşkına bir kanun gitsin.
Aa!
Ölün.
Ölmeyecek.
Yes, Daryl alıyoruz. Burada benim için kupa kaybetmek sıkıntı değil.
Beni kim öldürdü?
Hatta kupa kazandık.
Beni de...
Benim en senin en son şey Carl öldürdü. Sende de Carl yok ya.
Arkadaşlar mesela e, beni Carl öldürdü. Ben de Carl olmadığı için e, en düşük rütbe
Hayır, en düşük seviye mi?
kupa. En düşük kupalımı alacağım.
Hayır, seviye.
Tamam.
Nerede lan benim Daryl'ım ha? Burada.
Ama seviyeden bir sürü var. Mesela beş seviye bir sürü var.
Bir seviye Penny var.
Yine ben fena oluyorum.
Neyse girelim.
Yasak küçücük.
Olayı anladıysanız yoruma yazın. yüzde doksan beşiniz bir bok anlamamıştır.
<laughs>
Aa, şimdi yarım saat editle uğraşacağım.
İyi ki cana yüksek biri öldürdü seni.
Olamaz. Neden, neden, neden yarım saat editle uğraşacağım? Yes, neden yarım saat edit?
Piper'a girelim mi? Ben girdim bile.
Girme. Bu arada neden yarım saat editle uğraşacağımı sana söyleyeyim mi?
Tamam.
Küfür ettim. <laughs> Yarım saat dıt ya da ördek sesi arayacağım. Ve bunu e, saniyelerin içine koyacağım.
Hayır. Aynı anda öldük.
Happy birthday, happy birthday. I'm a class. <laughs> Çok iyi girdim lan.
Bak ben gene öleceğim. Şu Pam teyze beni öldürüyor arkadaşlar. yüz elli sekiz canla kaçmıştım. Ben neden kaçarken vurmadım? Özel gücünü kullanıyordu. Hadi be. Gittin sen de.
Yo, benim hayvan gibi canım var.
Ya bir yürü git ya Pam teyze.
Şampiyon ne kadar e, enerji kazandıysa hepsini senden kazandı.
Hakikaten ya. Bir tane ya. Oha. Ölmemek imkansız gibi bir şey.
Ay, Dodging Man. <laughs> Hayır. Orada Max olmasaydı kaçardım.
Şey beni kim öldürmüştü ben bakacağım bir. Lütfen.
Arkadaşlar birazcık videoyu durduracağız.
Arkadaşlar yeni kural ekledik.
Ee, evet. E, şuradan da gösterebileceğim gibi birazcık bekleyeceğiz ondan dolayı.
Beni
Ee, onu Pam öldürmüştü, Mario yazan. Pam öldürmüştü ama beni Max öldürdü. Biz şöyle yeni bir kural ekledik. Biz de o karakter yoksa onun rütbesinde, yani seviyesinde karakter varsa alıyoruz. Bildiğiniz gibi e, Max gizemli, Genie de gizemli. Ondan dolayı ben de tek gizemli bu.
ben Süper Ender'le Jack alıyorum.
Evet. Aa, hatta yeni bir kural daha ekleyelim. O karakter yoksa çark çevirelim. Yine yoksa çark.
Hayır ya.
Çark çevir.
Hayır.
Bence güzel. Hakikaten ya, diğer videoyu gönderme olur.
Arkadaşlar hiçbir şey anlamadınız. Biliyoruz. Yani bunu da yorumlara yazın. Bir de.
Arkadaşlar bu arada Melis mal gibi şey diyor. Kanala abone olun diyor ama bu da sanki mikrofon gibi. Sanki A S M R videosu çekiyoruz da. <laughs> Allah'ım ya. Düşünsene biraz da annem burayı basıyormuş. <laughs> Abi efsane. <laughs> Baskın bir. Oo, benim bütün mermilerim değdi.
Şunu öldürelim. Allah. Ya tam öldürüyorduk ha.
Yıldız gücüm dolu. Süper, süper saldırım. Ha, tamam.
Allah!
dört, üç, iki, bir.
Allah be, bunlar burada saklanıyormuş vallahi ben gittim.
Hayır, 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 hayır.
Sakın şu şeyi alma diyecektim.
Of. Neyse.
Eksi beş yedim ben.
Sen kime öldün?
Hı?
Kime öldün?
Hatırlamıyorum, bakayım.
Daha maç bitmedi ki, ben Colt'u öldüm.
Ben ha ben Rico öldüm.
Evet arkadaşlar, şeyim var. Aksesuarım.
Rico aldım ben.
Arkadaşlar Melis, Melis'in hesabı bence dünyanın en şanssız hesabı ya. Olmaz. Ekran, ekran birazcık kararacak arkadaşlar. Üzgünüm. Şeyden dolayı birazcık kararması lazım.
Şarjın mı?
Evet, şarjım on beş. Bu turdan sonra zaten videoyu bitirelim. on bir dakika olmuş. on beş dakika üstü nasıl olsa video atamıyorum.
Neden?
YouTube'un öyle bir kuralı var. Canlı yayın, canlı yayın videosu değilse atamıyorsun. Ya da Google Play, Premium mudur nedir onu almam lazım. Şu an ben şuradaki Barley'e taktım da arkadaşı Bull'a götürmesin beni.
Hı. Arkadaşı bul mu?
Yani Bull'sa arkadaşı biterim.
Aynen, şurada bir tane bul var.
Kesin beni oraya doğru götürüyor daha.
Ha yok yok. Onun takım arkadaşı şey. Carl.
Sakın bana hack demeyin. Bu aksesuarımın özelliği.
Hangisi?
Hızlı dolum.
Hadi be. Allah.
Keseriz.
Keseriz. Neyse.
Şunu iki kişi arka arkaya görsem var ya.
Aynen.
Alayınıza. Kardeş, hayır, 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 hayır.
Ohoy.
Ama bayağı kötü.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bugün e, bugünkü videomuz buydu. Öldüğümüz karakteri alıyoruz videosu. Yani ben <laughs> bunu
Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve kanala, kanala <laughs> abone olmayı unutmayın.
evet. Ya da Çarkıfelek'in. İkisinden birinin devam etmesini istiyorsanız hangi sıradaki gün hangi video gelsin? Çarkıfelek mi yoksa yine bu mu? Yorumlara e, bir ve iki olarak yorumlayabilirsiniz. bir Çarkıfelek, iki bu. Bunun ismi zaten e, öl, ölen karakteri al. Öldüren karakteri al işte. Hepinize <laughs> şey yapmalı. <laughs> Neyse ki <laughs> ya, görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizlerle bu videoyu çektik.
Hepinize merhaba.
Çektik. Ee, <laughs> en sonunda bir mission failed oldu. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız söylediğimiz gibi like atmayı da unutmayın.